Gebeliklerin önemli bir kısmında biz bunu görüyoruz. Bir anatomik bozukluk değil, bir yapısal bozukluk değil. Ancak bazı durumlarda sonografik olarak değerlendirdiğimizde fetusa ait kalpteki bazı kas tabakası daha parlak izlenebiliyor. Tek başına olduğu zaman klinik önemi çok yüksek olan bir bulgu değil. Yani ne demek? Eğer tek başına ise bizim için kromozomal hastalık riskini artıran bir durum değil. Ancak diğer belirteçlerle, diğer bulgularla beraber olduğu zaman o zaman bizim için önemli. Kromozomal hastalık sıklığında artma var demektir. Bunun için de invazif test, amniyosentez gibi daha ileri incelemeler yapabilmekteyiz. Bu beyaz odak izlendiği zaman bizim için önemli kriterlerden bir tanesi de iyi bir şekilde yapılmış detaylı organ taraması ve iyi bir şekilde yapılmış fetal ekokardiyografi. Eğer bu iki değerlendirmede ek bir bulgu yoksa kliniği önemsiz bir bulgu olarak kabul edip normal gebeliğin takibini düşünebiliriz. Sağlıklı günler dilerim.